Son zamanlarda özellikle Suriye olaylarında adını sıkça duyduğumuz bir toplumdan bahsedeceğiz. Peki kim bunlar? Tabii ki Orta Doğu'nun kapalı kutusu Dürziler. Peki kim bunlar ve ne zaman ortaya çıktılar? Bu videoda onlardan bahsedeceğiz.
Dürzilik, on birinci yüzyılda Mısır'daki Fatımi halifesi Hakim Biemrillah döneminde ortaya çıkmıştır. Dürzi inancı, İsmaili Şiiliğin mistik bir yorumu olarak doğmuş, zamanla bağımsız bir inanç haline almıştır. Adını bu inancın ilk vaizlerinden biri olan Muhammed ed-Dürzi'den almıştır. Ancak ilginç bir şekilde Dürziler onu sapkın sayar ve asıl kurucu olarak Hamza bin Ali'yi kabul ederler. Dürziler hem etnik hem de dinsel anlamda Orta Doğu'nun en özgün topluluklarından biridir. Dürzilik, İslami, Gnostik, Yeni Platoncu ve Hint etkileri taşıyan senkretik bir inanç.